Türkiye'de 19 yıllık bir iktidar var. Bir de demokrasi vaat eden, yapma demokrasi vaat eden bir muhalefet var. AKP'nin yandaş kanallarını her gün eleştiriyorlar. Ama belediyelerden beslenme, muhalefet kanalları da korkuyor göstermeye. Onun için sizden bugün bir şey istiyorum. Memleket medyası. Memleket medyası ne biliyor musunuz? Hepiniz alın lütfen telefonlarınızı elinize. Herkes, herkes canlı yayın yapsın. Hadi bekliyorum. Herkes. Canlı yayın öyle olmaz, böyle olur diye gösterelim herkese. Herkes canlı yayın yapsın. Değerli arkadaşlarım, sevgili kurultay delegeleri, değerli kardeşlerim, Türkiye'nin hali içler acısı. Türkiye'de bunca problem var ama tartışmaya bak, tartışmaya Türkiye'de. Metro U mu olacak, M mi olacak? Ya babanızın parasıyla mı yapıyorsunuz siz? U diyenler de, M diyenler de o metronun parasını babanızın dükkanından mı getirdiniz? Milletin parasıyla yapıyorsunuz. U olsa ne olacak, M olsa ne olacak? Değerli arkadaşlarım, bu neye benziyor biliyor musunuz? Bu şuna benziyor. Fatih İstanbul'u fethetmek istediğinde Bizans'ın papazları oturmuş, melekler erkek mi dişi mi diye tartışıyor. Bugün Türkiye'nin iktidarı da muhalefeti Bizans'ın papazlarının tartıştığı gibi tartışıyorlar. Gerçek sorunları tartışmıyorlar. Sizlere çok net bir şey söylemek istiyorum. Çok net bir şey. O net şey şu. 30 yıldan fazladır, 40 yıla yakındır bu kurultaylarda ama delegeyim, ama ilçe yöneticisiyim, ama il başkanıyım, ama milletvekiliyim. İlk kez bugün salonda yüzde olarak gençler çoğunluktaydı. İlk kez bir kurultayda gördüm bunu. Bu benim umutlarımı arttırdı. Moralimi düzeltti. Geleceğe dair kaygılarımı ortadan kaldırdı. Bir başka umutlandım gençleri görünce. Değerli arkadaşlarım, Unuttuğum birkaç konuyu aslında unutmadım da sizleri belki de fazla sıkmamak için bir saati biraz geçince konuşmamı kısa kestim. Ama nasıl olsa teşekkür edeceğim diye, nasıl olsa teşekkür edeceğim diye konuşmamın ikinci bölümünde de bunları aktarırım dedim. Onlardan birisi yargı. Uzun uzun anlatmaya gerek yok. Silivri duruşmalarında oraya en önce giden siyasetçi, oraya yetkili olarak, grup başkan vekili olarak o duruşmaları baştan sona takip eden bir kişi olarak, o günlerde eski partimde gel Silivri'ye gidelim dediğimde ben oraya gitmem, darbecileri izlemem deyip bugün CHP'de hala yönetici olanlar var. Hala var. O günlerde bir mahkeme salonunda tutuklu olan milletvekilimizin Mustafa Balbay'ın eşini itti bir subay. Gözümün önünde oldu. Ben de dedim ki arkadaşım tutukluyken eşine birinin itmesi, ben köylü çocuğuyum. Beni adap ilgilendirir. Adab-ı muaşeret ilgilendirir. Racon ilgilendirir. Tutuklu arkadaşımın karısına dokunan eli kırarım dedim. Lafımın arkasındayım. Kırarım demişim. Eksik yapmışım. Keşke kırsaymışım. Bana ceza vermişler. Önce savcı siyasi yasak istiyor. Muharrem İnce diyor, siyasi yasaklı olsun. Hızını alamıyorlar. Sonra 5 ay hapis cezası veriyorlar. Pişman mısın Muharrem İnce? Hayır değilim. Meydan okuyorum. 5 ay değil, 500 yıl verseniz yaptığım doğrudur. Oradaki Silivri'deki mahkemenin başkanı FETÖ'den tutuklu. O günlerde demiştim ona. Sen yargıç değil, tetikçisin, bir gün hapse gireceksin. Torunların senden utanacak dedim.
Bugün hapiste. FETÖ'cü mahkeme başkanının yürüttüğü, emir verdiği bir mahkemede Muharrem İnce'nin direnmesi, Muharrem İnce'nin bir kadının haklarına sahip çıkması, Muharrem İnce'nin milletvekili dokunulmazlığının hakkını vermesi, bugün geri dönüp baktığımda ne kadar doğru bir iş yapmışım diyorum. Sizin cezanız 5 ayda olsa, 500 yılda olsa vız gelir tırıs gider. Ayrıca mümin kardeşlerime de seslenmek istiyorum. Ey benim mümin kardeşlerim, 5 vakit namazda Allah'ım beni doğru yoldan ayırma diye dua ediyorsun. Sırat-ı mustakimden ayırma diye dua ediyorsun. Sana sesleniyorum. Müminin görevi mümin gibi yaşayanlara oy vermektir. Müminin görevi mümin hasletini taşıyanlara oy vermektir. Müminin görevi hırsızlara oy vermek değildir. Zamanı gelince haberim yoktu demek seni kurtarmaz. Bunu bilmeni istiyorum. Dünün mağdurları, bugünün mağrurları, yarının mahkumları olacak, merak etmeyin. Bu hesap görülecek. Hırsıza vekalet verilmez. Mümin kılığına girenlere hiç verilmez. Memleketi görmüyor musunuz? Hak yiyen, zulüm yapan, fakirden alıp zengine veren, yiğidi kuru soğana mahkum eden, aslanı kediye boğduran bu düzeni yıkacağız.